Merhaba arkadaşlar, ben Kukila.
Ben Ozi.
Size bugün kendi yazdığımız bayram şarkısını söyleyeceğiz. Hadi söyleyelim.
Söyleyelim.
Yarın bayram var diye bu akşam erken yattım. Sabah erken uyandım, elimi yüzümü yıkadım. Yaşasın bizim bayram, bu bayram güzel bayram. Yaşasın bizim bayram, bu bayram şeker bayram. Mis gibi kahvaltıya hemen oturup kaldım. Karnımı doyurunca çok şükür Allah'ıma. Yaşasın bizim bayram, bu bayram güzel bayram. Yaşasın bizim bayram, bu bayram şeker bayram. Giydim bayramlıklarımı, gittim büyüklerime. Öptüm ellerini, aldım harçlıklarımı. Yaşasın bizim bayram, bu bayram güzel bayram. Yaşasın bizim bayram, bu bayram şeker bayram.
Umarım şarkımızı beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olup bizi desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın.